Beyler, dürüst konuşalım. Sabahlarınız eskisi kadar güçlü başlamıyorsa, ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Her gün zaten kahve içiyorsunuz. Peki size o fincana ekleyeceğiniz birkaç basit şeyin kan dolaşımınızı, enerjinizi ve sabahları daha güvenilir hale gelen durumlarınızı destekleyebileceğini söylesem? Ben Doktor Zeynep Erdem. 10 yılı aşkın süredir üroloji alanında çalışan bir hekimim ve binlerce erkeğin bu sorunlarla nasıl mücadele ettiğini yakından gördüm. O zaman çözüm eczane raflarında değil, mutfağınızın dolabında saklı oluyor. Bugün size kahvenizi sadece uyandıran bir içecek olmaktan çıkarıp, gün boyu performansınızı destekleyen bir dost haline nasıl getireceğinizi göstereceğim. Anlatacaklarım kulaktan dolma bilgiler değil, hepsi bilimsel araştırmalarla desteklenen. Yıllardır hastalarımın günlük yaşamlarında başarıyla kullandıkları yöntemler. Kahve elbette faydalı, kalbinizi hızlandırır, zihninizi açar, kısa süreli bir canlılık verir. Ancak sadece sade kahve içtiğinizde önce hızlı bir yükselme, ardından sert bir düşüş yaşarsınız. Saat daha 10 olmadan ikinci fincana uzanırsınız. Ve bu geçici etki, 50 yaşından sonra asıl önemli hale gelen sorunların hiçbirine çözüm getirmez. Yaş ilerledikçe testosteron seviyeniz düşüyor. Damarlarınız eskisi kadar esnek kalmıyor. Sadece kahveden aldığınız o kısa süreli uyarı ise aslında kırık bir boruya yara bandı yapıştırmak gibi. Asıl ihtiyacımız olan, kahveyi vücudunuzda gerçekten işe yarayan bir destek haline getirmek. Yani aynı sabah rutini ama artık sizin için daha değerli bir şekilde çalışıyor. Şöyle düşünün, bir Ferrari'ye sıradan benzin koyar mısınız? Elbette hayır. 50 yaşından sonra vücudunuz da sıradan yakıttan fazlasını ister. Güzel olan şu ki, kahvenizi güçlendirmek için gereken malzemeler çoğu zaman mutfağınızda vardır ya da marketten çok uygun fiyatlara alabilirsiniz. İlk önerim tarçın. Ama kutunun yarısını dökmek değil, çeyrek çay kaşığı yeterlidir. Tadını seviyorsanız yarım kaşık da olabilir. Fakat önemli bir ayrıntı var. Her tarçın aynı değil. Eğer bulabilirseniz Seylan tarçını tercih edin. Marketlerde daha yaygın olan kasiya tarçını ise uzun vadede karaciğer için zorlayıcı olabilen daha yüksek kumarin içerir. Seylan tarçını bu açıdan daha güvenlidir. Peki neden bu kadar önemli? Tarçın aslında doğanın kan şekeri düzenleyicisidir. Araştırmalar açlık kan şekerini %29'a kadar düşürebildiğini gösteriyor. Kan şekeri kontrolü ise erkek sağlığı için hayati. Çünkü gün boyu inişli çıkışlı seyreden şeker, penisi besleyen incecik damarları yavaş yavaş tahrip eder. Bu damarlar bir insan saç telinden bile incedir ve dengesiz şeker onları en önce vurur.
Yüksek şeker kanda glikasyon denilen bir sürece yol açar. Yani kanınız adeta şurup gibi koyulaşır ve damarları tıkar. Sanki damarlarınıza zımpara kağıdı sürülüyormuş gibi zarar verir. Tarçındaki polifenoller bu süreci yumuşatır, seviyeleri dengede tutar ve kan akışını güçlendirir. Bir de şu güzel tarafı var. Tarçın, damarları rahatlatan hafif bir ısınma etkisi yapar. Acı biber yediğinizde tüm vücudunuzun ısındığını bilirsiniz. Onun daha hafifini düşünün. Bu etkiyi sağlayan madde sinnamaldehit adını taşır ve vücudunuzda nitrik oksit üretimini artırır. Nitrik oksit aslında Viagra'nın da çalıştığı moleküldür. Kahvesine tarçın ekleyen birçok erkek gün boyunca daha dengeli bir enerji hissettiğini söyler. Tarçınla hazırlanan kahvede ne titreme oluyor ne de ani düşüş. Sadece dengeli bir güç hissi kalıyor. 58 yaşındaki bir ustam bana öğle sonrası uykuya ihtiyaç duymak yerine işlerini rahatça tamamladığını söylemişti. Üstelik kahveniz sanki lüks bir kahve dükkanından alınmış gibi tatlanıyor. Eğer daha önce Orta Doğu'da ya da farklı ülkelerde tarçınlı kahve içtiyseniz, bunun aslında yüzyıllardır bilinen bir gelenek olduğunu bilirsiniz. Bilimsel çalışmalar çok sonradan geldi. Ama faydasını insanlar eskiden beri görüyordu. Şimdi sırada kakao tozu var. Burada bahsettiğim şey şekerli sıcak çikolata değil, gerçek, şekersiz, koyu renkli kakao tozu. Bir çay kaşığı kahvenize eklediğinizde neler oluyor? Bakalım. Kakao flavonoid bakımından çok zengindir. Özellikle epikateşin ve kateşin adlı maddeler içerir. Bunlar bitter çikolatanın sağlıklı olmasını sağlayan bileşiklerdir. Ama burada şeker ve ekstra kalori yoktur. Bu flavonoidler çok önemli bir şey yapar. Nitrik oksit üretimini arttırır. Nitrik oksit, damarlarınıza kanın rahatça dolmasını sağlayan ana sinyaldir. Gençken vücudunuz bolca üretir ama 50'den sonra miktarı yarıya düşer. Daha çok nitrik oksit üretmek, daha güçlü ve daha kolay ereksiyon demektir. Araştırmalar kakao tüketiminin bunu doğal şekilde artırdığını gösteriyor. Journal of Hypertension'da yayımlanan bir çalışmada, her gün kakao kullanan erkeklerin damar açılımı bazı ilaçlara yakın düzeyde iyileşmiş ama yan etki görülmemiştir. Yaklaşık %30'luk bir artıştan bahsediyoruz. Kakaonun bir başka özelliği de ruh halinize iyi gelmesi. İçindeki anandamid adlı bileşik, insanın aşıkken salgıladığı kimyasalın aynısıdır. Sizi keyifli hissettirir. Ayrıca feniletilamin adı verilen doğal bir antidepresan içerir. Yani sadece fiziksel gücünüzü değil, zihinsel gücünüzü de destekler. Ve unutmayın, performansın yarısı zihinde başlar.
Üstelik kakao magnezyum açısından da çok güçlüdür. Magnezyum, testosteron üretimi ve kasların sağlıklı çalışması için hayati öneme sahiptir. Çoğu erkekte eksik bulunur ve kakao bunu tamamlamanın kolay bir yoludur. Tadı mı? Kahvenizi şekerli mokaya çevirmeden ona benzer bir aroma katar. Eğer ilk başta fazla acı gelirse, şeker yerine kan şekerini yükseltmeyen doğal tatlandırıcılardan çok az ekleyebilirsiniz. Şimdi gelelim maca tozuna. Bu oldukça ilginç. Peru'da binlerce yıldır kullanılan bir bitkidir ve orada halk arasında doğal Viagra diye anılır. Ama aslında Viagra gibi çalışmaz. Maca, kan akışını kısa süreli zorlamak yerine vücudunuzun kendi hormonlarını doğal şekilde üretmesine yardım eder. And Dağları'nda 4200 metre yükseklikte yetişir. Orada neredeyse hiçbir bitki hayatta kalmaz. Bu da macayı inanılmaz dirençli ve besin açısından zengin kılar. İçinde 19 farklı amino asit, C ve E vitamini, kalsiyum, çinko, demir, magnezyum ve sadece bu bitkiye özgü makuin ile makamid adlı özel bileşikler vardır. Araştırmalar oldukça etkileyici. 2009'da yapılan bir çalışmada günde yaklaşık bir çay kaşığı yani 2,4 gram maca kullanan erkeklerin 12 hafta sonunda istek ve performanslarında belirgin artış olduğu görüldü. Başka bir araştırmada ise sperm üretimi ve hareketliliğini geliştirdiği ortaya kondu. Ama dikkat! Maca bir uyarıcı değildir. Bilim insanlarının adaptogen dediği gruba girer. Yani vücudun strese uyum sağlamasına ve dengeyi korumasına yardım eder. En önemli özelliği hipotalamus ve hipofiz bezleri üzerinde etki etmesidir. Bunlar hormon sisteminizin ana kontrol merkezleridir. Vücudunuza dışarıdan hormon eklemez. Kendi hormonlarınızı daha dengeli üretmenize destek olur. Bu yüzden etkisi aniden değil, zamanla ve kalıcı şekilde ortaya çıkar. Kahvenize bir çay kaşığı eklediğinizde hafif fındıksı, karameli andıran bir tat verir. Bazı erkekler maltlı süte benzetir. Kimi hemen sever, kimi alışmak için zamana ihtiyaç duyar. Küçük bir tavsiye. Sarı maca en hafif tada sahip olandır. Kırmızı maca prostat sağlığı için. Siyah maca ise enerji ve dayanıklılık için tercih edilir. Başlangıç için genelde sarıyı öneririm. Etkilerini fark etmek için sabırlı olmak gerekir. Çoğu erkek 2-3 hafta içinde enerji ve istekte bir artış hissetmeye başlar. Bu ani değil, gerçek ve sürdürülebilir bir gelişmedir. Üstelik sadece cinsel sağlıkla sınırlı değildir. Spor yapanlar daha verimli antrenmanlar, zihinsel olarak daha net düşünme ve genel olarak kendilerini yeniden toparlanmış hissettiklerini söyler. 54 yaşındaki bir öğretmen hastam. "Sanki kafamda ışıklar yeniden yandı," demişti.
daha berrak, daha odaklı hissettiğini anlattı. Şimdi gelelim biraz garip gelebilecek bir öneriye. Kahvenize Hindistan cevizi yağı eklemek. Şimdi dikkatle dinleyin. Sıcak kahvenize bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağı ekleyip karıştırdığınızda ortaya kremsi, dolgun bir içecek çıkar. Bu içecek sizi saatlerce tok ve enerjik tutar. Ne öğleden önce ani bir yorgunluk çöküyor, ne de açlık krizleriyle simit ya da tatlıya uzanıyorsunuz. Gelelim işin bilimsel kısmına. Testosteron. Kolesterolden ve sağlıklı yağlardan üretilir. Yani trans yağlardan değil, faydalı yağlardan. Vücudunuz hormon yapabilmek için bu ham maddelere ihtiyaç duyar. Yıllarca düşük yağlı beslenmenin sağlıklı olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Ama aslında hormon üretimini yavaşlatmış olma ihtimaliniz vardır. Hindistan cevizi yağı, orta zincirli trigliseritler yani MCT'ler sağlar. Diğer yağların aksine MCT'ler sindirim sisteminizin tamamına uğramadan doğrudan karaciğere gider ve hızla enerjiye çevrilir. Adeta vücudunuzun hemen kullanabileceği özel bir yakıt gibidir. Hindistan cevizi yağının yaklaşık %60'ı MCT'dir. Özellikle laurik asit içerir. Bu da hem bağışıklık sistemini destekler hem de mikrop karşıtı etki gösterir. Araştırmalar MCT tüketiminin testosteron seviyelerini artırabileceğini gösteriyor. Bir çalışmada MCT tüketen erkeklerin testosteron düzeyleri diğer yağları kullananlara göre %20 daha yüksekti. Ayrıca tiroid fonksiyonları da daha iyiydi. Bu da metabolizma ve enerji için çok önemlidir. Kahvesine Hindistan cevizi yağı ekleyen erkekler sabah boyunca dengeli enerji, daha berrak düşünme ve daha iyi egzersiz performansı yaşadıklarını anlatıyor. Çünkü yağ, kafeinin emilimini yavaşlatıyor. Böylece ani yükselme ve düşüş yerine saatlere yayılan bir etki oluşuyor. Düzenli sağlıklı yağ alımı da uzun vadede testosteron için destek oluyor. Buradaki püf nokta şu: yağı sadece kaşıkla karıştırmayın. Yoksa üzerinde ince bir yağ tabakası kalır ve içmek keyif vermez. Küçük bir blender, süt köpürtücü ya da kapaklı bir kavanozla iyice çalkalayın. O zaman kahveniz adeta bir latte gibi kıvamlı ve lezzetli olur. Pek çok kişi bu haliyle sade kahveden daha çok keyif aldığını söyler. Tabii bazı kişiler ilk başta yağı zor tolere edebilir. Safra kesenizin bu yağı sindirmeye alışması zaman alır. O yüzden yarım çay kaşığıyla başlayın. 1-2 hafta içinde yavaş yavaş artırın. Sindirim sıkıntısı yaşarsanız azaltıp sonra tekrar deneyin. İsterseniz Hindistan cevizi yağı yerine saf MCT yağı da kullanabilirsiniz. Daha yoğun etkili ve bazı kişiler için daha kolay sindirilebilir. Şimdi son bir malzemeye geldik. Zencefil. İster taze rendeleyin, ister toz halini kullanın. Bu bitki dolaşım için adeta roket yakıtı gibidir. İçindeki gingerol ve shogaol adlı bileşikler güçlü iltihap azaltıcı özellik taşır. Damarları açar, iltihabı azaltır.
Dahası, araştırmalar düzenli kullanımın testosteron seviyelerini yükselttiğini de göstermektedir. Bunu testisleri oksidatif stresten koruyarak yapar. Düşünün, testisleriniz her gün çeşitli baskılar altındadır. Uzun süre oturmaktan gelen ısı, dar kıyafetlerin basıncı, çevresel toksinler. Oysa sağlıklı çalışabilmeleri için vücut sıcaklığından birkaç derece daha serin kalmaları gerekir. Fazla ısındıklarında ya da strese girdiklerinde testosteron üretimi hızla düşer. İşte zencefil bu noktada koruyucu bir kalkan görevi görür. Zencefil testisleri korur ve sağlıklı çalışmasına yardım eder. 2012'de yapılan bir araştırmada 3 ay boyunca her gün zencefil kullanan erkeklerde testosteron seviyesinin %17 arttığı görüldü. Başka bir çalışmada ise sperm sayısı ve hareketliliği olumlu yönde gelişti. Bilim insanları bu etkinin zencefilin luteinizan hormonu artırmasıyla olduğunu düşünüyor. Bu hormon testislere daha çok testosteron üretme sinyali verir. Kahvenize eklendiğinde zencefil sıcak, hafif baharatlı bir tat katar. Aşırı değil, tam dozunda tüm vücudunuzu uyandırır. Sanki yüksek sesli bir çalar saat yerine yumuşak bir melodiyle uyanmak gibidir. Etkili ama sarsıcı değil. Başlangıç için çeyrek çay kaşığı toz ya da 1 lira büyüklüğünde taze bir parça yeterlidir. Peki taze mi yoksa toz mu? Taze zencefil uçucu yağlarıyla dolaşımı hızlıca canlandırır. Toz zencefil ise uzun vadede etkili bileşikleri daha yoğun taşır. Genellikle sabah için taze olanı öneririm. Ama seyahatteyseniz ya da önceden hazırlık yapıyorsanız toz formu da gayet uygundur. Bir uyarı, zencefil bazı kişiler için güçlü olabilir. Mideniz hassassa az miktarla başlayın veya yemekle birlikte alın. Ayrıca kanı hafifçe inceltebilir. Eğer kan sulandırıcı ilaç kullanıyorsanız doktorunuza danışın. Ama çoğu erkek için güvenlidir ve binlerce yıldır tıpta kullanılmaktadır. Şimdi aklınıza şu soru gelebilir. Her sabah mutfağı bir kimya laboratuvarına mı çevireceğiz? Hayır, işin pratik yolu var. Küçük başlayın. Önce sadece birini ekleyin. Mesela bir hafta boyunca tarçın. Vücudunuz nasıl tepki veriyor? Bakın. Sonraki hafta isterseniz kakao ekleyin. Hepsini bir arada kullanmak zorunda değilsiniz. Hatta bu fazla gelebilir. Kolay yöntem isteyenler için. Tarçın ve kakaoyu karıştırıp bir kavanozda hazır tutun. Kahveye bir kaşık eklemek sadece 5 saniyenizi alır. Ya da tek başına maca tozu kullanabilirsiniz. Biraz daha özel bir karışım isterseniz, işte hafta sonu için önerim. Kahvenizi hazırlayın. Blender'a koyun. Bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağı, yarım çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı kakao ve küçük bir parça taze zencefil ekleyin. 30 saniye karıştırın. Ortaya hem sağlıklı hem de kahve dükkanı tadında bir içecek çıkar.
Ama unutmayın, fazla miktar daha iyi sonuç demek değildir. Beşini birden yüklenmek sindiriminizi bozabilir ve keyfinizi kaçırabilir. Küçük başlayın, yavaş ilerleyin ve gerçekçi olun. Bu yöntemler mucize yaratmaz. Diyabet, kalp hastalığı gibi ciddi rahatsızlıklarınız varsa doktorunuza danışmalısınız. Burada amaç tedavi değil, yaşam kalitesini arttırmaktır. Ayrıca şekerli kakao, şeker kaplı zencefil ya da tarçın şekeri kullanmak bütün faydayı boşa çıkarır. Amacımız kan şekerinizi yükseltmek değil, dengede tutmak. O yüzden bir haftada sonuç beklemeyin. Vücudunuz yıllardır belli bir düzende çalışıyor. Yeni alışkanlıklara uyum sağlaması zaman alır. En az bir ay denemeden işe yarayıp yaramadığına karar vermeyin. Size önerim şu. Tek bir malzemeyle başlayın. En kolay ve lezzetli olan tarçını tercih edebilirsiniz. Bir ay boyunca her sabah kahvenize çeyrek çay kaşığı ekleyin. İlk hafta sadece tarçın. Her gün düzenli olarak deneyin ve nasıl hissettiğinizi gözlemleyin. İkinci hafta iyi gidiyorsa bir çay kaşığı kakao da ekleyin. Üçüncü hafta, pazartesi. Çarşamba ve cuma günleri olmak üzere 3 kez maca deneyin. Dördüncü hafta ise Hindistan cevizi yağı ya da zencefili. Hangisi size daha cazip geliyorsa denemeye başlayın. Kendinizi gözlemleyin. Enerjiniz nasıl? Ruh halinizde değişim var mı? Sabahlar daha farklı mı geçiyor? Egzersizlerinizde fark hissediyor musunuz? Sizin için önemli olan noktaları takip edin. Telefonunuza not alın ya da buzdolabına bir kağıt asın. Her gün enerjinizi 1'den 10'a kadar değerlendirin ve olağan dışı bir şey olursa yazın. Çoğu erkek bir ay içinde farkı hissedip bunu kalıcı bir alışkanlığa dönüştürüyor. Hatta daha güçlü bir başlangıç yapmak isterseniz üçlü bir karışımla deneyin. Tarçın, kakao ve maca. Her sabah bir ay boyunca. Toplam maliyet yaklaşık 450 lira civarında olur. Karşılığında ne kazanabilirsiniz? Kendinizi yeniden güçlü hissetmek. Beyler, yaşlanmayı çaresizce kabullenmek zorunda değilsiniz. Sabah kahveniz sadece uyandıran bir içecek olmakla kalmaz. Her gün vücudunuza doğal bir destek de verebilir. Bunlar ne uzak diyarlardan gelen egzotik ürünler ne de pahalı takviyeler. Her markette bulabileceğiniz uygun fiyatlı ve lezzetli gıdalar. Üstelik hem bilimsel araştırmalar hem de yüzyıllardır süregelen gelenekler bu faydaları destekliyor. Yarın sabah kahvenizi hazırlarken bu konuşmayı hatırlayın, unutmayın.
Fincanınıza küçük bir ekleme yapmak gününüzü değiştirebilir. Vücudunuz hala harika şeyler yapmaya muktedir. Bazen tek ihtiyaç doğru yakıttır. Siz kahvenize neler ekliyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. Merak ediyorum. Eğer bu önerilerden birini denerseniz, geri dönüp deneyiminizi yazın. Belki sizin hikayeniz başka birine de cesaret verir. Bu video size faydalı olduysa, 50 yaş sonrası erkek sağlığı hakkında daha fazla gerçekçi bilgi için kanala abone olmayı unutmayın. Burada yargılama yok, utanma yok. Sadece işe yarayan pratik bilgiler var. Ve lütfen bu bilgileri ihtiyaç duyabileceğini düşündüğünüz bir dostunuzla paylaşın. Bazen bir arkadaş için yapabileceğiniz en değerli şey, hayatını değiştirecek bilgiyi vermektir. Ben Doktor Zeynep Erdem. Küçük değişimlerin büyük sonuçlar getirebileceğini hatırlatıyorum. Sağlıkla ve güçlü kalın.